Like a Hellcat.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizce ne oynayacağız? PES 2020. Evet arkadaşlar, 4-5 gün aradan sonra oynayacağız. Evet. Şöyle yapalım. Maç diyelim. Klasman diyelim. Klasman nasıl oluyor ki? Maç hadi diyelim.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Arsenal. Oha. Çok güçlü. Özür falan var ya. Nasıl yeneceğim ki? Videomuza like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 58 abone olduk. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. 60 abone olunca şarkı sözlerini yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Ve sonradan da şarkı gelecek. Ama ne yazık ki klip olmayacak. Eyvah. Çok güçlüler. Ya tuşları karıştırıyorum ben ya. Tamam diyecektim. Antraj ya. Ayvah. Mayo. Son anda be. At bakayım uzun pas.
Burn Babylon.
Oy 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 oy. Vurdu. Gol. Nasıl oldu o gol izleyelim arkadaşlar. Uzak uzun pas attı. Top önünde kaldı. Yerden yavaşça yerden salladı, golü attı. Yapıştırıyor Guer Goyos. Söyleyemedim adını. Hızlı geçtik kontrata. Ve golümüzü aldık. Evet. Şut çek. Hadi iki geliyordu. Bu adamı seviyorum ya.
Beat till it hurt, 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 beat till it, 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 beat beat
İbrahim geçti. Ara pası. Oradan bir pas daha. Çek şutunu.
beat till it hurt.
Gol. İp gibi gitti arkadaşlar. 2'yi de yapıyoruz. Bakalım kaç Olacak. Bir dakika arkadaşlar, çeşmeyi açık bırakmış Efe. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar şey yapmış ya. Çeşmeyi sonuna kadar açmış gitmiş. Her zaman öyle yapıyor kardeşim Efe. <laughs> Videoyu duraklattığım için kusura bakmayın. Nereye attı şimdi bu? Eyvah eyvah eyvah. Manas. Şimdi Go Lopez. Şimdi hadi. Hadi be koçum. Vur oradan. İşte. Hayır. Gol. Kim atıyor? Lavernia. Direkten döndürdü. Kaleciyi şaşırttı. Boş kaleye yuvarladı. 3-0. 25 dakikada 3 gol geliyor. Bakalım kaç kaç tamamlayacağız maçı. Topu hemen aldık arkadaşlar. Depar diyerek geçelim. Evet. Böyle yapalım. Aç ara pasını. Çek şutunu. Gol. 4-0. O kadar da zor değil ya bu. İşte bu kadar. 4-0. 33. dakikada 4'ü de atıyoruz. Bakalım ilk yarı kaç kaç bitecek. Biz bu gidişle 5'i de atarız ya. Alabilirsek topu. Arkadaşlar dediğim gibi ya pazartesiye ya da salı ya, yani bu haftanın son videosu bugün olacak.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Hadi gol.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Kaç kaç?
Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
5-0. Lavernia.
Kararır gece gözlerim Döndüm o yolları yana yana.
Herkes atıyor.
Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Gelen atıyor, giren atıyor. Gol, gol, gol. Bakalım 6 gelecek mi? Mükemmel bir gol. Evet, ilk yarı duraklatması. Oyalanıyorum bilerek. İlk yarı bitsin diye. Tamam, ilk yarı 5-0 bitti. Bakalım ikinci yarıda gol atabilecek miyiz? Veya gol yiyecek miyiz? Oyuncu değişikliği yapmayı sevmiyorum. Oyuncudan değiştirmeyeceğim. Evet, aldım topu arkadaşlar. Attım soluma. Evet, ilerle. Bir ara pası daha. Çek şutunu. Allah belanı nereye? <laughs> 5 geliyordu ama isabet gelmedi. Aman 6 geliyordu ama isabet gelmedi. Videomuza like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi Sorik. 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 Ceparını attı. Attı ara pasını da içeriye doğru adama. İkinci yarı oynayışımızı sevmedim ben arkadaşlar. Ama bir tane de atsa, bir tane atsak yeter ikinci yarı. İkinci yarı gibi oynasaydık. Oho. Lan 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 lan, kaleci çıktı. Kaleci çıktı. Kaleci çıktı. Gol olmadı. Oy. Yanlışlıkla kaleciyi çıkarttım arkadaşlar. Gol girme atamadılar. Son anda uzaklaştırdım. Evet. 6 geliyor mu sizce? 6 gelmiyor. Gelemiyor. Evet. Şimdi. Şut ve şut ve gol. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hep sürekli videoyu duraklatıyorum çünkü içeriye hep birileri giriyor. Video çekiyorum, gelmeyin diyorum, hep geliyorlar ya. Allah Allah. Hep geliyorlar ya.
6'yı da attık arkadaşlar bu arada. 7 gelecek mi sizce? 7 geliyor mu? Gelmiyor. Çek şutunu işte. Öyle mi dedim? Oradan mı dedik lan? 7'yi atsak var ya. Acayip güzel olur. PlayStation gibi kadar zor değilmiş ya bu da. Çok kolay. Buna zor seviyesi diyor. Seviye de seçmiyorsun yani. Orada orta seviye, süperstar falan yapabiliyorsun ama bunu da yapamıyorsun. Bu sana rastgele veriyor. Evet. Alabilecek miyiz? Alamadık. 6-0. Son dakikada şut çektiler, onda da aldı kalecimiz. Ve maç bitiyor arkadaşlar. 6-0 bitirdik. Bakalım neredeyiz? Fadil'miş. Fadil'i yendik. Fadil madil işlemez bize. Puanımız kaça çıktı ben bilmiyorum. Evet, geçelim. Videomuza like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakalım şöyle bir sözleşme sürede oldu. Bazı oyuncular yeni söz gerekli. Biz işte kayıtlıyken ve oyuncu oynayamaz diyor. Sözleşme olsun diyelim. Takım bölümünü ve ilerle diyelim. Takım ruhu 66 oldu. Maça değil geri diyelim. Geri diyelim. Bir tane de şey yapalım. Neydi yeteneksiniz? Yetenek avcısı. Ha. Oradan da bir tane seçtikten sonra falso mu? Falso diyelim. Anlaş diyelim. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. O güçsüz oyuncu çıkacak yalnız. Sese gel kim ben kim. Oo. Kimmiş bu? 71'lik oyuncu. Kaviyo. Güzel bir oyuncuymuş. Dur onu da kadroya ekleyelim. Nerede bizim takım? Takımın şeyi yok. Takımımın şeyi nerede? Ha. Oyuncular. Ya bir git ya. Kadro şeyini diyoruz. Takım yönetimi diyelim. Ha. Ok diyelim. Oh.
Sözün işi bittiyse defolsun gitsin. Ne yapalım? Yeni oyuncu aldıydık. Nerede yeni oyuncu? 71'lik bir tane oyuncu aldıydık. Ha, burada değil mi? Bu değildi ama. Ettik vardı önceden de. Evet, burada. Onu da hemen koyalım. Gö diyor. Şuraya koyduk. Şey düştü ama olsun. Güçlendik. Videomuza like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.